Merhabalar arkadaşlar, ben Ferhat Erdoğan. Evet arkadaşlar, hazır mıyız? Dairesel hareketle ilgili fizikten soru çözeceğiz. Virajlardaki sürat tabelalarında yazan değerin büyüklüğü. Virajın yarıçapı, dönüş. Evet arkadaşlar, burada dikkat edin, bir araba olduğunu düşünün. Arabamız gidiyor. İçeri doğru F merkez kaç kuvvetim var? Değil mi? Pardon, dışarı doğru F merkez kaçım, tabi bu hayali. İçeri doğru ne olur? Sürtünme. O zaman sürtünme büyük veya eşit olmak zorunda. F merkez kaçtan arkadaşlar? O zaman yaparsam K çarpı N tepki kuvvetim MG M çarpı V kare bölü R'den M'ler gider. K, G, R, V kare oldu. Evet. Ne istiyor bizden? Niceliklerinden hangileri dikkate alınarak belirlenir diyor. Virajın yarıçapı. Kardeşim. Dönüş yapan aracın kütlesi. Kütleye bağlı değil. Yolun sürtünme katsayısı. Yolun sürtünme katsayısına bağlı. 1 ve 3'e bağlı arkadaşlar. Evet, ikinci sorumuza geldik. M kütleli cisim iple bağlanarak 12 saniye periyotla düşey düzlemde O noktası etrafında döndürülüyor diyor arkadaşlar. 12 saniyede bir tur atıyormuş bu. Cisim K noktasından harekete başladığına göre 3 saniye sonra ip koparsa aşağı yönlü. Bakın arkadaşlar, 3 saniye sonra şuraya her biri 3 saniye buraya alıyor. 3 saniyede burayı 3, 3 saniyede burayı alıyor. Şuraya geldiğimizde dikkat edin arkadaşlar, şurada ne oldu? 3 saniye sonra ip koparsa aşağı yönlü düşey atış hareketi yapar. Doğru. 6 saniye sonra burada nasıl yapacak? Yatay atış hareketi yapacak. Bu da doğru. 9 saniye sonra burada yukarı yönlü atış yapacak arkadaşlar. Bu da doğru. 1, 2, 3 öncüleri doğru olarak geldi karşımıza. Evet, geldim diğer sorumuza arkadaşlar. M kütleli bir cisim R uzunluğundaki bir ipin ucuna bağlanarak düşey düzlemde V büyüklüğündeki çizgisel hızla düzgün dairesel hareket yapıyor. Cisim Y noktasından geçerken ipte gerilme kuvveti. Bakın arkadaşlar, buradan geçerken ipte gerilme kuvveti 2mg'ymiş. O zaman bununla bu aynı değil midir? Burada da 2'dir zaten arkadaşlar. Cisim X noktasında iken kuvvetinin büyüklüğü Tx. Evet, şuraya bakalım arkadaşlar. Şurada ne var? Hocam T'miz neye bağlı? T eşittir F merkezcil kuvvetim eşittir. Merkeze doğru olan kuvvetlerdir bu. T eşittir M çarpı V kare bölü R. Bu ne eşitmiş? MG'ye eşitmiş. Pardon, 2MG'ye eşitmiş arkadaşlar. M'ler giderse V karem ne oldu? 2GR oldu arkadaşlar. Şimdi şuraya geldim. Burada kim var arkadaşlar? V'm yine böyle gidiyor. Aşağı yönde MG'm var. Peki kim var? T gerilmem var. Aşağı doğru. Bir de ne var dışarı doğru? F merkez kuvvetim var. O zaman yaparsanız burada ne olacak arkadaşlar? F merkezcil kuvvet eşittir T artı MG olacak.
M çarpı V kare gördüğüm yer 2GR yazarsam 2GR bölü R yazdım. M V kare bölü R eşittir T artı MG. Şu R'ler gider 2MG. MG T ne oldu burada? MG. Buradaki şeyimiz MG'ymiş. Alta geldim. TZ'deki diyor. TZ'de kim var arkadaşlar? Bak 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 bak. TZ'de kim var? Burada MG T. Burada T yukarı doğru. O zaman şuraya yapıyorum. Diyagram karıştı. T aşağı yukarı doğru. F merkez şuraya yapıyorum. Z noktasını yapıyorum arkadaşlar. F merkez gel. MG T yukarı doğru. O zaman T eşittir M V kare bölü R artı MG'ye eşit oldu. Doğru değil mi? T eşittir. O zaman bu da 2GR yazarsam yerine M çarpı 2GR bölü R artı MG yazarsam burada ne olur arkadaşlar? R der gider. 2MG. MG de burada var. 3MG. Burası ne oldu o zaman? 3MG oldu arkadaşlar. O zaman sadeleştirmesi yaparsanız 3. sorumuz ne gelir? Bursa cevabı karşınıza gelmiş olur. Güzel bir soruydu arkadaşlar. Hakkını verelim. Burada ne var arkadaşlar? Sürtünme kuvvetim var. Peki sürtünmeye karşı kim? Bu sanal, gerçek değil. F merkezcil kuvvetim var arkadaşlar. O zaman F sürtünmem büyük olmak zorunda. Bu virajı geçebilmesi için merkezcil kuvvetten veya eşit olmak zorunda. O zaman K çarpı MG M çarpı V kare bölü R. Düzenlememiz M'ler gitsin. Yerlerine yazalım arkadaşlar. K'mız 100 metre zaten. K, şurada K neydi? 0,4. G'miz 10. V karemiz biliyoruz mu? 400. Bölü R'miz 100. Bakalım sağlayacak mı? Sağlayacak mı? Şurası ne oldu? A 4 oldu. Burası ne oldu? 4 oldu. Kesin bir şey söylenemez arkadaşlar. Geçer. Tam ucuna kurtarıyor arkadaşlar. Virajı emniyetli bir şekilde geçer. Eşit olduğu için sağladı. Anlaşıldı? Virajı emniyetli bir şekilde geçer arkadaşlar. Gözüküyor mu ya? Oo. Virajı emniyetli bir şekilde geçer arkadaşlar. Şimdi şuraya geldik arkadaşlar. Şekildeki viraj sistemine V hızıyla giren araç K hizasında R yarıçapı dairesel viraja girip L noktasında çıkıyor diyor. Bakın buradan girmiş, burada çıkmış. Oo, hemen R'm belli 300.
Kim var burada arkadaşlar? Burada arabayı burada düşünün. Araba burada. İçeri doğru F sürtünmem var. Dışarı doğru merkezcil kuvvetim var. Sürtünme kuvveti tutması lazım. Büyük. O zaman F sürtünmem büyük veya eşit olmak zorunda kimden? Merkezcil kuvvetten. O zaman K çarpı MG, evet M ve kare bölü R derseniz M'ler yine gitti. K, G, R ve kare oldu arkadaşlar. V kare, hatta şuraya şöyle R'yi buraya dursun. Önemli değil. K'mız 0,3. R'miz, G'miz 10. Ve karemiz verilmiş mi? En fazla istiyorlar. Hızı en fazla ne olabilir diyor. O zaman V kareyi bilmiyorum ben. R'yi biliyorum. 300. Evet arkadaşlar, burası ne yapar? 3. 300'den çarparsam 900. V kare. Karekökünü alırsam en fazla ne olur? 30 olur arkadaşlar. 31 derseniz olmaz. Yani burası 29 olur, 28 olur güvenlik etmesi için. Bu olur arkadaşlar. Evet, geldik 6. sorumuza arkadaşlar. Sürtünmesiz rayda ve hızıyla ilerleyen araç K noktasına şekildeki gibi O merkez dairesel yörüngeye girmiştir. Yarım daire şeklindeki yörüngenin L noktasındaki tepki kuvveti aracın ağırlığını, aracın ağırlığı 4 mg ise tepki kuvveti neymiş arkadaşlar? 3 mg'ymiş. O zaman ağırlık neydi? M çarpı G değil miydi? O zaman bizim kütlemiz ne oldu? 4M oldu, unutmayın arkadaşlar. Cismimizin kütlesi neymiş bunun? 4m'miş arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Şimdi sen buraya geldin dostum. Peki 4mg aşağı doğru. Mg burada kim var bir de? F merkezcil kuvvetim var. O zaman yaparsam 4mg eşittir 3mg artı F merkezcil kuvvetim yok mu arkadaşlar? F merkezcil kuvvetimi buldum. Mg imiş. O zaman yapalım. Şu kütlem 4M arkadaşlar. 4M çarpı V kare bölü R eşittir MG. Evet bu arkadaşlar. Şimdi ne istiyor bizden? Evet arkadaşlar, merkezcil ivmesini istiyor bizden. Merkezcil ivmesini istiyor. Şu M'ler giderse. Evet, şu değil mi V kare bölü R? Bu benim merkezcil ivmem değil mi arkadaşlar? Gözüküyor mu sorumuz? Şurada benim merkezcil ivmem değil mi arkadaşlar? 4M çarpı A, yani kütle çarpı A eşittir MG idi. Buradan yaparsam bak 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 da merkezcil kuvvet eşit demiştik. Buradan o zaman M'ler gitti. O zaman V kare bölü R eşittir 10 bölü 4 oldu. İşte bu da nedir arkadaşlar? Merkezcil ivmemiz oldu. O da 10 bölü 4 ne yapar? 5 bölü 2 cevabı karşınıza gelmiş olur arkadaşlar. Geldik 7. sorumuza arkadaşlar.
Evet, burada hemen şurayı şöyle aşağı doğru benim MG'm var. Hemen diyagramlarını yapalım. Buradan yukarı doğru tepki kuvvetim var. Evet arkadaşlar, şurası alfa teta ise burası tetam var. O zaman buraya T dersem ben o zaman T çarpı kosinüs teta neye eşit? N'ye eşit oldu arkadaşlar. Dikkat edin. Bunun bu. O zaman şurası da ne oldu? T çarpı sinüs teta bana neyi verdi? Merkezcil kuvveti vermedi mi? Şurası merkezcil kuvvet burada. T çarpı sinüs teta merkezcil kuvveti verdi. Burada oranlarsam ben hatta şöyle düzenleyelim. T çarpı sinüs teta eşittir M V kare bölü R. T çarpı kosinüs teta M G değil mi arkadaşlar? Sen götür bunları. Çatır çat hop gitti. O zaman tanjant teta eşittir. M nerede gider? V kare R G geldi arkadaşlar. Cismin çizgisel hızını artırmak. Tetasını artırırsam ben cismin çizgisel hızını artırmak diyor. Teta'yı artırırsam sinüsüm tanjant teta büyür. O zaman bunu artırırsınız. Cismin kütlesini azaltmak kütleye bağlı değil. Yerçekimi ivmesini artırmak arkadaşlar hangisi olur? Yerçekimi ivmesini artırırsam ben burası küçülürse burası küçülür. O zaman bu da küçülür. Olmuyor. Yalnız bir oluyor arkadaşlar. Evet, şimdi şu sorumuza geldik. Hemen merkez, şurada merkeze doğru, buradan merkeze doğru F merkezcil kuvvet. Hemen bulalım arkadaşlar. Şuradan MGM aşağı doğru bak, diyagramı izleyin arkadaşlar. MG burada. Burada hemen şöyle yaparsanız tepki kuvvetim şöyle. 37 ise burası 37 olur. 37, 53, 37 olur. Bakın arkadaşlar şurası MG sinüs alfa olur. Şurası dikkat edin arkadaşlar, şöyle uzatırsam 37 ise burası 37 olur. Burası da ne olur? F merkezcil kuvvet çarpı sinüs 37 kosinüs pardon kosinüs 37 olur arkadaşlar. O zaman MG sinüs alfa eşittir F merkezcil kuvvet eşittir kosinüs 37. Düzenlememizi yaparsan şurası 37. Sinüs 37 bölü kosinüs 37 eşittir F MG olur burada arkadaşlar. O zaman tanjant 37'yi buldum buradan. Evet, bizden neyi istiyor arkadaşlar? Vx bölü Vy'yi istiyor. O zaman açılarla doğru orantılı. Tanjant 37 aynı değil mi ikisinde de? İkisinde de aynı.
M çarpı V karemiz V kare bölü R2 bölü MG. Çat çat gitti. Şurada bir şey vermiş bize. Harekette sürtünme önemsenmediği şekildeki eğik düzlemin üzerinde eşit kütleli diyor. Kütleler eşitmiş. Evet arkadaşlar. Buradan yaparsak ve karelerimiz kütleler eşitse savrulmadan döndüklerine göre Vx bölü Vy ne oluyor diyor arkadaşlar. Ha bir de oran da verilmiş arkadaşlar. Evet, burada oran da belli. O zaman kaç oranı var? LM'miz 3KL'ymiş. Burası LM'miz 1 iken pardon KL'miz. Bura 1 iken bura 3'müş. O zaman burası R ise burası 4R olur. Arkadaşlar ondan sonra şu formülü yerine yazıp yorumlarsanız cevabınız gelir. O da burs olarak görürsünüz. Haydi kolay gelsin arkadaşlar.